Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Kim okuyordu bugün?
Musa Alçiçek.
Evet Musa.
Ve emma ismul faili vel mef'uli mine's-sülâsiyyil mücerredi. Fel ekseru en yeci'e ismul faili minhu ala vezni failin tekulu. Nasirun, nasirani, nasirune ila ahirihi. Ve ismul mef'uli minhu ala vezni mef'ulin tekulu mensurun, mensurani, mensurune, mensuratun, mensuratani, mensuratun, menasirun. Ve tekulu fil lazimi. Memrurun bihi, memrurun bihima, memrurun bihim, memrurun biha, memrurun bihima, memrurun bihinne. Fetüsenna ve tücma'u ve tüzkeru ve tüen fetüsenni ve tücma'u ve tüz ve
Fetüsenni ve tecma'u.
وتجمع.
Binay meçhul yapmışsın.
Bir dakika.
Binay meçhul hepsini yapmış.
Sizinki hepsi bina meçhul mu?
Tujma'u
Fetüsenni siz öyle yapın.
تجمع.
Fetüsenni yani sen yaparsın.
Sen mi güzel
Tüsenni ve tecma'u ve tuzekkiru ve tuennisu ad-damire.
Ve tüennis الضمير فيها يتعدى بحرف الجر
Fîmâ yeteadda biharfil cerri la ismel mef'uli.
جر قولي وفاعل قد يجيء بما وفعيل قد يجيء بمعنى الفاعل كالرحيم وبمعنى المفعول كالقتل بمعنى المفعول
Bunu yap. Ve fa'ilun kerrahim bima'nel rahim
كالقاتل.
بمعنى الفاعل
ve bima'nel mef'uli kel katili bima'nel maktul.
كالمقتول.
Doğru mudur ibare?
Evet.
Maktuli.
Aynıdır sizinki de.
Evet.
Tamam. Orada durun arkadaşlar. Şimdi biz sülasiye mücerredden e, ismu fail ve ismu mef'ul nasıl oluşur? O kip, o kalıp, o siga nasıl oluşur? Onu öğreneceğiz bu dersimizde. Ve emma ismul faili. İsmul faile gelince vel mef'uli ismul mef'ula gelince mine sülâsiyil mücerredi sülasiye mücerredden ismu fail kalıbı nasıl oluşur? İsmu mef'ul kalıbı nasıl oluşur? Oldu mu arkadaşlar? Buna gelince fel ekser yani çoğunlukla aglabiyetle en yeci'e e, gelir, gelmesidir. İsmul faili, ismu fail minhu bu sülasiye mücerredden. Oldu mu arkadaşlar? Bu sülasiye mücerred e, kısmından ismu failin ekseriyetle ala failin, ala vezni failin. Vezin kelimesi var değil mi?
Evet var.
Hepinizde var mı?
Var.
Fail formunda gelir.
Vezni.
Fail vezninde gelir. Burada adam dedi ki ekseriyetle böyle gelir. Yani çoğunlukla. Peki başka türlü geliyor mu?
Ben ona baktım.
Başka türlü hani daha sonra söylüyor ya adam.
Rubai.
Diyor ve failün. Hani fail vezni bazen fail vezninde bazen de mef'ul vezninde geliyor ya.
Evet.
E bazen öyle oluyor. Oldu mu?
Hı.
Onun için orada çoğunlukla bu formda gelir dedi. Bazen de fail formunda geliyor demek. Değil mi? O ifadenin anlamı odur arkadaşlar. Tekulu mesela sen diyorsun e, Nasirun nasirani nasiruna nasiratun nasiretani nasiratun ve nevasiru. Bu e, müzekkerlerin kırık çoğullarını vermedi değil mi?
Evet.
Heh.
Evet.
E, müenneslerinkini verdi ama.
Hiçbirinin kırk çoğunluğu getirdi. Nasirun Nasirun dedi.
Bayanlarınkini vermemiş.
Hocam Nasır, Nasırani, Nasirun.
Nasirun Nasiren Nasirun dedi.
Üç tane varmış. İlahir bu böyle.
O kadar.
Hayır.
Sizinki?
Aynısı.
Aynı sitede.
Tamam. O zaman çekim, bir ismi fail çekimi alalım. Kimden alalım?
Ben şey yapayım.
Buyur.
Nasirun, Nasiren, Nasirin, Nasirani, Nasireyni, Nasirune, Nasirine, Nasiretun, Nasireten, Nasiretin, Nasiratani, Nasireteyni, Nasiratun, Nasiratin, Nevasiru, Nevasiren.
Ama aynısı bize böyle.
Ee, Böyle değil, düz mü?
Üç şeyde de çekiliyor.
Nasirun, nasirani, nasiruna. Nusarun ve nusarun ve nasaretun, nasiretun, nasiretani, nasiratun ve nevasiru.
Vallahi.
Bu kalıpları e, bu şekilde ezberlemenizde fayda vardır arkadaşlar. İsmi failin kaç tane? O cer e, hali, işte e, ref hali, ya onlar zaten e, şey konusu, nahiv ilminin konusu. E, ama sarfta bilmemiz gereken şey budur. Değil mi arkadaşlar?
Peki ve ismul mef'uli, ismu mef'ul minhu neden? Bu sülasiye mücerredden ismu mef'ul kalıbı e, nasıl gelir?
Hayvan
Ala vezni mef'ulin. Mef'ul kipi, mef'ul vezninde geliyor. Tekul mesela diyorsun mensurun, mensurani, mensurune, değil mi? Sona kadar vermiş mi?
Vermiş.
Vermiş
Mensuretun, mensuretani, mensuratun ve menasiru.
Mansuratan, Mansuran, Menasur.
Oldu mu arkadaşlar? Böyle e, çekimini gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ve tekulu sen dersin. Şimdi bunu normal müteaddi fiillerde böyle. Müteaddi olan fiillerde ismu fail e, kalıbı direktmen mef'ul formunda karşımıza çıkıyor.
Lazım.
Bu vezinde karşımıza çıkıyor. Ama lazimi olan fiillerden ismu mef'ul kalıbını nasıl oluştururuz? Normalde lazimi olan bir fiili biz neyle müteaddi yapardık?
Harf.
Harfi cer ile müteaddi yapardık. Öyle değil mi?
Evet.
O zaman bunun kalıbını oluştururken yine harfi cerri kullanacağız.
Yine harf kullanacağız.
Kalıbı ama kalıbı değiştirmeyeceğiz. Çünkü kalıptan oluşmuyor ya normalde. Değil mi? Ha, o zaman tekul sen dersin mesela merre yamurru e, işte kelimesinden ism mef'ul oluşturduğumuzda memrurun memrurun bihi.
Bir.
Bakın dikkat edin, zamir değişecek. Kalıp değişmeyecek. Çünkü kalıptan oluşmuyor. Kalıp yani formunu koruyacak. Memrurun bihi, memrurun bihima. Hepsi memrurundur ama.
Evet.
Memrurun bihim, memrurun biha, memrurun bihima, memrurun bihinne, memrurun bike, memrurun bikuma, memrurun bikum, memrurun biki, memrurun bikuma, memrurun bikunne.
Bir. Biha. Memnunun biki. Bikuma. Memnunun bikunne.
Yani ne kadar şey yaparsanız. Memrurun bi, memrurun bina. Yani neyi değiştirdiniz? Sadece zamirleri değiştirdiniz. Formu korudunuz. Kalıbı korudunuz.
Asılı korudu.
Niye? Çünkü yani bu kalıbın bizzat kendisinden ismi mef'ul kalıbı oluşmuyor.
Çıkın.
Niye? Çünkü lazimidir.
Lazım.
Oldu mu arkadaşlar?
Oldu.
Yani bak ayrıntısını fetüsenni sen tesniye ediyorsun. Ve tecma'u cemi' yapıyorsun. Ve tuzekkiru muzekker
Müzekker.
Müzekker yapıyoruz.
yapıyorsun. Ve tuennisu muennes yapıyorsun.
Değil mi?
Ad-damire.
Zamir.
Zamiri bu şekilde yapıyorsun. Fîmâ yeteadda bi harfil cer, harfi cerle müteaddi olan fiillerin ismu mef'ulünü oluştururken. La ismel mef'uli. Yani sen ism mef'ul kalıbını tesniye, cem'e, müzekker, müennes yapmıyorsun. Yani ne demiyorsun? Memrurun, memrurani, memrurune, memruretun demiyorsun. Anlaşıldı mı? O bitti. Ve fa'ilun, fail formu, fail kalıbı kad yeci'u bi ma'nel faili. Bazen fail manasında kullanılır. Kerrahimi, mesela Allah-u Teala Rahim'dir. E, Rahim herhalde ki bunun manası merhamet edendir değil mi?
Yani fail.
O zaman mana nedir? Ve huve erhamur erhamur rahimin.
Rahimin.
O rahimdir. Rahim burada mana rahimdir. Bimana rahim. Ve bima'nel mef'uli, mef'ul manasında da kullanılır. Kel katili. Mesela katil mana bima'nel maktul. Öldürülen anlamında kullanılmıştır. Demek ki çoğunlukla fail vezninde gelir ismu fail. Bazen fail vezninde de gelir.
Maf'ul vezninde.
İsmu mef'ul genellikle mef'ul formunda gelir. Bazen fail formuyla da ifade ediliyor arkadaşlar.
Fail. Edilebilir.
Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.